Haworthia'ları çoğaltma videosuna hoş geldiniz. Havaların sıcak gitmesiyle birlikte benim neredeyse bütün sukulentlerim çiçek açtı. Ben de daha önce denemediğim bu kuru çiçeklerden çoğaltmayı deneyeceğim. Yani tohumlarından çoğaltmayı deneyeceğim. Tohumdan çoğaltma yöntemini daha önce denememiştim. Bendeki Cymbiformis, yani Haworthia cymbiformis çiçek dalıyla birlikte minik bir yeşil yaprağı da beraberinde getirdi. Onu da çoğaltmak için kullanacağım. Birazcık zor kopuyor kurumuş olduğu halde, ancak başardım. Böyle bir yaprakla da çoğaltılabilir. Hemen size de göstermek istiyorum. Sadece dikimini gerçekleştireceğim. Bununla birlikte benim Haworthia cymbiformis'te birkaç küçük yavru da var. Hemen detaylı olarak göstereceğim. Koparmak için en büyük olanını seçiyorum. Yani çoğaltmak için. Yaklaşık olarak beş santimi geçen yavruları kopartabilirsiniz anne bitkilerden. beş santimi geçince kendisini kayırabilecek durumda olacaktırlar. Sadece bu video için en büyük olan yavruyu alacağım. Diğer ikisi anne ile birlikte gelişimini tamamlamaya devam edecek. En büyük olanı da kopartıp göstereceğim size. Gördüğünüz gibi kök gelişimine başlamış. Bugünden sonra kendisini kayırabilecek durumda. Yavru bitkileri annelerinden ayırmak için en uygun zamandayız. Bundan sonra kış mevsiminde bir ayırma işlemi yapamayız. Çünkü bitkiler kışın kış uykusuna girecekler. Haworthia attenuata'ya geldik şimdi. En kenardakiler köklenme ile birlikte büyüyor. Ben o en büyük olanını ortadakini alacağım. Ortadakinde köklenme yok ancak kendisini kayırabilecek durumda. Demiş olduğum gibi beş santimi geçenler kendilerini kayırabiliyorlar. Yine bunu da biraz koparması zor ancak başarılı oldum. Az sulanma ile bakımı en kolay bitkiler arasında olan Haworthia'lar unutkanlar için en güzel bitki çeşidi. Unutkan arkadaşlarınıza Haworthia alabilirsiniz. Şimdi size benim en büyük bitkim olan Haworthia venosa'yı göstereceğim. Ancak bundan çoğaltmayı gerçekleştirmeyeceğiz. Çünkü bunda henüz bir yavru yok. Sadece çiçek açmış. Yapraklarının rengi, güzelliği, şekli beni çok etkiliyor bu bitkide. Çoğaltmak için bu saksıyı seçtim. Bu saksıdaki iki küçük olan yavruyu alacağım. Haworthia'larda kök gelişimi sağlandıkça yukarıya yavru patlatıyorlar. Gözüme kestirmiş olduğum bu iki yavruyu alacağım. Hem de saksıyı seyretmiş olacağım. En büyüklerini ayırmıyorum çünkü buradaki aile görüntüsü benim hoşuma gidiyor. Bu arada lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer yavru ayırma işlemlerine göre bunlar daha kolay oluyor. Hemen topraktan ayırabiliyoruz.
İlk yavrunun ardından kardeşini de alacağım. İlk başta yavruları ayırdığınızda adaptasyon sürecine giriyorlar. Yani büyümeleri duruyor. Birazcık solgun da görünebilirler. Ancak endişelenmeyin, hemen kendilerini toparlayacaklardır. Çünkü bitkiler bizim sandığımızdan daha güçlü. Bu video ile birlikte ben ilk kez tohumdan yetiştirme deneyimini de sağlayacağım. Daha önce böyle bir şey denememiştim. Bu video ile birlikte inşallah bunu da başarırım. Eğer başarılı olursam sizlerle de sonuçları paylaşacağım. Öncelikle minik bir sera etkisi yapmamız gerekiyor. Tohumları ekledikten sonra üzerine spreyle sulama yapıyoruz. Daha sonrasında da streç filmle kapatıp onları üç gün boyunca karanlık bir ortamda bekleteceğiz. Benim karanlık bir odam var evimde. Orada üç gün boyunca bekleteceğim. Daha sonrasında da full aydınlık bir yere almamız gerekiyormuş onları. Ben de ilk kez deniyorum. İnşallah başarılı olurum ve sonuçları da sizinle paylaşırım. Bu şekilde üç tane minik sera oldu. Çimlenene kadar da streç filmleri çıkartmıyoruz. Devam edelim ve minik yavruları saksılayalım. İlk olarak Haworthia venosaları dikiyorum. Normalde bir saksı değişiminde yahut yeni bir bitkinin saksısını değiştirdiğimizde hemen sulamak gerekiyor. Ancak böyle bir işlemde hemen sulama işlemini yapmayacağız. üç gün bekleteceğiz ve üç günün ardından sulama işlemini gerçekleştireceğiz. Ben daha sonrasında da haftalık sulama rutinine göre sulama yapacağım. Yani ben sıcak havalarda dört beş günde bir sulama yapıyorum. Kışın ise iki haftada bir sulama yapıyorum. Kış uykusunda olan kaktüsleri ise hiç sulamıyorum. Yavru sukulentleri direkt olarak güneş ışığı alacak şekilde konumlandırmayacağız. Sadece aydınlık bir alanda ya da yarı gölge bir alanda kalması gerekiyor. Aslında sukulentlerin direkt olarak güneş ışığı alması zararlı. Bakımı en kolay sukulent türü olduğu için de sadece bu konuya dikkat ederseniz başarılı sonuçlar elde edersiniz siz de. Haworthia'ların bakım önerileri için önerilen videolara bakabilirsiniz. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Sorularınız varsa yorumlarda iletebilirsiniz.